Herkese selam. Tam balkonumdaki çiçeklerim için bir çiçeklik yapmayı düşünürken bu çalışma masasının üst kısmının atılmış olduğunu gördüm ve hemen aldım. Bayağı bir kötü durumdaydı. O yüzden istediğim hale gelmesi için eşimden destek aldım. Ama tabii bunu yaparken bazı bölümlerde de kırılmalar yaşandı. Oraları da böyle rölyef pastayla düzeltmeye çalıştım. Kuruduktan sonra eşim iyice zımparaladı ve artık sıra bende. Benim istediğim görüntüye geldikten sonra artık boyama işine geçiyorum ve dolabın her yerini beyaza boyuyorum. Aslında renk kullanmayı çok severim ama balkonumdaki desenlerden dolayı daha sade olmasını istedim ve yine beyaza boyadım alt kısmını. Boya yaparken ince katlar atmaya dikkat ediyoruz. Çünkü kalın katlar şeklinde boyarsak boyamız çabucak kalkabilir. O yüzden ne kadar ince boyarsak o kadar kalıcı olur. Boyada biraz cimri, vernikte bonkör olmalıyız. Bunu böyle yapıyoruz her zaman ve çok daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Şimdi üst kısma rölyef pastayla yine şekil veriyorum. Budak aleti kullanarak tarama işlemi yapıyorum. Bu da ahşap gibi görünmesini sağlıyor. Önce amber rengiyle, daha sonra da koyu kahveyle gelişigüzel boyuyorum. Eminim çiçeklerimi koyduğumda çok daha güzel olacak. Ben sonucu çok sevdim. Umarım sizler de beğenirsiniz.